Tip ve ailesi burada, arkadaşları yanında. Hadi gel sen de katıl onlara. Oyna, hep çok neşeli, keyifli, maceralı ve hayat. Ama her zaman işler hallolur. Unutma, Tip ve ailesi burada. Tüm arkadaşlar yanında.
Artık benim arkadaşım değilsin. Daha hızlı gider misin babacığım? Geç kaldık.
Oyun oynayacağım diye tutturmasaydın geç kalmazdık.
Evet ama büyük babamın bana getirdiği yeni teleskopla oynamayı çok seviyorum. Jody'ye göstermek için sabırsızlanıyorum. O benim en iyi arkadaşım, biliyor musun?
Biliyorum. İşte geldik. Süper sürüş yeteneğim sayesinde geç kalmadık.
Ha.
Dürbününü yuvaya getirmek iyi bir fikir mi sence?
Evet, bugün yine geziye çıkacağız. İhtiyacımız olacak. Hem de en iyi arkadaşım Jody onu çok sevecek.
Merhaba Tip. Dürbünün ne güzelmiş.
Evet, bunu bana büyük babam verdi. Jody geldi mi acaba?
Evet, işte orada.
Güle güle baba. Jody!
Jody onun en iyi arkadaşı.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Hadi Bilye, yuvarlan, hadi.
Hadi, hızlı.
Onların hepsini yenebilirsin.
Hayır.
Yaşasın, biz kazandık.
Jody, bak.
Güzel.
Ama daha bakmadım bile.
Sıra bizde. Sen hazır mısın Jody?
Hiç olmadığım kadar.
Jody gelsene. Dürbünümle oynamak ister misin? Çok güzel bir şey.
Atma sırası bana geldi Tip.
Tamam. O zaman sizinle oynarım.
Olmaz. Jody ile ben, Henry ile de Tessa takım oldu. Hem de biz öndeyiz.
Evet Tip.
Ama...
Geliyor.
Evet.
O zaman ben de giderim.
Ha.
Her şey yolunda mı Tip? Suratın asık.
Çünkü Jody artık benimle oynamak istemiyor.
Eminim Jody seninle oynamayı çok seviyordur. Zaten hep seninle oynuyor. Sadece şimdilik başka bir oyuna odaklanmış.
Yaşasın, biz yendik.
Hayır. Jody artık benim arkadaşım değil.
<laughs> Hadi yavrular, artık doğa gezisi için dışarı çıkma zamanı geldi. Sararan sonbahar yapraklarının güzel renklerini görelim.
Evet!
Yaşasın.
Hadi gidiyoruz. Orman bizi bekliyor yavrular.
Arkadaş sahibi olmak ne kadar önemli biliyor musun? Benim gibi bir arkadaş bulmak hiç kolay değil ha. Sen yine iyisin.
Evet, hem de çok.
Hey, nereye kayboldun?
Harikaydı, öyle değil mi?
Herkes burada mı?
Evet.
<laughs>
Evet.
Kesinlikle.
Atip, ne güzel bir dürbün. Bir bakabilir miyim?
Hayır, artık benim arkadaşım değilsin.
Neden artık arkadaşın değilmişim?
İşte, canım öyle istedi.
İşte gidiyoruz.
Cik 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 cik, ağaçta kuşlar. Cik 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 cik, orman mis kokar. Hadi dans edelim, şarkı söyleyelim. Cik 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 cik, şarkı söyleyelim.
İşte geldik.
Yaşasın.
Sakın uzaklaşmayın. Birbirinize yakın durun ve pati patiye tutuşun.
Vay canına.
Şuraya bak canına. Ormanı senin dürbününle keşfedelim mi? Ne dersin?
Hayır.
Sonbahar gelince ağaçların yaprakları rengarenk olur. Hadi bulabildiğimiz kadar farklı renkte yaprak bulalım.
Billy, benimle ormanı keşfe çıkmak ister misin?
Tehlikeli olmaz mı?
Evet, hem öğretmen uzaklaşmayın demişti.
Evet, ayrılmak yasak.
O zaman sen korkak tavuksun Tip.
Korkak tavuk değilim ben. Bak, tek başıma keşfe çıkıyorum.
Ben de tek başıma keşfe çıkabilirim.
Jody ile Tip nereye gitti? Kayıp mı oldular?
İşte oradalar. Kesin birazdan dönerler. Orada barışsalar bari.
Galiba kaybolduk.
Senin yüzünden bana korkak tavuk dememen gerekirdi.
Ama ilk önce sen uzaklaştın. Peki şimdi ne yapacağız? Belki dürbününle onları bulabilirsin.
Bana ne yapacağımı söyle.
Peki sen ne yapmak istiyorsun?
Dürbünümle onları aramaya başlamak istiyorum. Sadece otları görüyorum. Sen de bak.
Yani kullanabilir miyim? Barışıyor muyuz yani?
Hayır ama yine de kullanabilirsin.
Buradan hiçbir şey görünmüyor. Omuzlarıma çıkabilir misin?
Ah. Evet yavrular. Hadi bulduğunuz yaprakları gösterin.
Öğretmenim, neden bağırarak konuşuyorsunuz?
Çünkü herkesin beni rahatça duymasını istiyorum.
Onları gördüm.
Yaşasın,
Bulduk onları.
Barıştık mı?
Barıştık.
<laughs> Bunları bulduk. Kenarları sararmış yeşil yapraklar.
Ben de turuncu buldum.
Ben de kırmızı bir yaprak buldum.
Bugün hep beraber rengarenk bir sonbahar günü geçirdik.
Hey, biz geldik.
Peki siz ikiniz ne buldunuz?
En iyi arkadaşımı buldum. Biraz kızdığım için nerede olduğunu unutmuşum.
Ben de öyle.
Arkadaşlık gibi değerli bir şeyi tekrar bulmanıza sevindim. Şimdi herkes otobüse binsin. Okula geri dönüyoruz.
Evet, çok güzel.
Ne olursa olsun sen hala benim en iyi arkadaşımsın.
La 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 la.
Ne kadar tatlısın. Ah canım benim, hadi sarılalım.
Hmm.